Evet. Oyun kurduk. Kaydıraktan arabaları kaydırarak kapların içine sokabilen kazanacak. Bakalım kim kaç tane kaba araba koyulacak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Hadi bakalım, sayıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç. Oo, ikiniz de olmadı. Bir daha.
Sadece iki dedi.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar sokacağım ben. Burası
Oo.
adı bu.
Yap bakalım, o girecek mi? Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Kapları biraz daha böyle mi çeksem? Sanki arabalar buraya fırlıyor. Deneyin bakalım.
Ben birinci sarı arabayı seçtim arkadaşlar.
Hadi bir, iki, üç. Aa, az kalsın giriyordu.
Ama bu olmasa arkadaşlar az kalsın sokacaktık gibi ama bu böyle.
Ne yapıyorsun? Ama öyle girmiyor ki.
Ya niye?
<laughs> Dur deneyelim. Böyle yan yana koyalım Kutay.
Benimki yapacaktı.
Bir, iki, üç. Aa, olmadı ya.
Arkadaşlar sokacaktık ama sokamadık.
Bir, iki, üç. Aa, kiminki?
Peki.
Kutay'ınki mi? Kutay soktu ama e, Edis'in olsun, bunu ki kapları kişi yapmayalım. Kim kaba sokarsa.
Benimki, çünkü benimki hızlı gidiyordu arkadaşlar.
Tamam. Edis, Kutay bir. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Kim yaptı?
Bak.
Ah, Kutay iki oldu. İki tane arabayı koydu, kabın içine düşürdü. Harika.
Arkadaşlar mesela ben sayacağım.
Hadi say bakalım Edis.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Hayır benim olsun.
Tamam, sen köpekli araba, kedili arabayı al Kutay. Hadi bakalım.
Bir, iki. Bir, iki, üç. La la.
Aa, bir tane araba kaldı. Edis senin de var orada.
Aa, ben de ben traktör.
Arabalar bitince toplayacağız arabaları. Ah, Edis bir, Kutay iki.
İki. Annem ne?
Hadi şimdi arabaları toplayalım. Tekrar ikinci rounda başlayalım.
İki, üç.
İkin, birinci roundu Kutay kazanmıştı. Bakalım ikinci bölümü kim kazanacak?
Hala sıfır sıfır.
Aa, sıfır sıfır şu an. Ya, yavaş yapın.
Arkadaşlar hala.
Siz bırakın. Hop. Bir, iki,
Arkadaşlar. Çok, çok güzel.
üç. Hadi bakalım. Yollayın arabaları.
Çocuk sen olursun.
Ah, Kutay yine kovun. Edis de bir bir.
Ben de ben de.
Sen de evet.
İki, üç. Arkadaşlar sokuyorum.
Evet. Oh!
Arkadaşlar kozuyor.
Ay, hadi bakalım. Edis iki tane oldu.
Bir at bakalım Arkadaşlar atıyor.
Aa, bu sefer olmadı. Oo Edis, bu bölüm seni sen kazanacaksın.
Bir tane dedi. Hadi dedi dedi.
Hadi at bakalım. Bu bölümü sen kazan.
Üç, üç, bir, üç bir öndeyim.
Aa, Kutay girdi ama geri çıktı. Hop, bir, iki, üç. Aa, olmadı gene. Evet, büyük arabalar geliyor. Biri itfaiye, biri polis. Bir, iki, üç.
Ben üç bir yendim.
Kutay, evet bu sefer de abin kazandı. İkinci bölümün kazananı Edis, birinci bölümün kazananı Kutay.
Kutay iki ben, ben üç.
Tamam, hadi videomuzu bitiriyoruz.
Oyunda. Hayır.
Bitirmeyelim mi? Bir daha mı baştan? Hadi o zaman arabaları toplayalım. Evet, şimdi üçüncü bölüm başlıyor ama kovalarımız ayrı yerde, onları düzeltelim. Şimdi tekrarlıyorum.
Arkadaşlar.
Birinci bölümü Kutay kazandı, ikinci bölümü Edis kazandı. Bakalım üçüncü bölümün şampiyonu kim? Hadi bir, iki, üç. Aa, <laughs> Kova ters döndü. Ama Edis'le Kutay e, ikisi de arabaları kovaya sokabildi. Bir, iki, üç. Kiminki?
Ben. Ben, ben.
Edis, Edis bir daha kovaya inşa.
Ama ben ben de, ben de, ben de. Anne kaç kaç? İki bir, iki bir.
Şu anda sonunda arabalar bitince belli olacak.
Bir, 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 bir.
Tamam, arabalar bitene kadar vakit var. Belki başka biriniz dolduracak.
Oha.
Hadi şimdi ne yarışıyor? Polis arabasıyla sarı araba yarışıyor. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Ama bir dakika, kovalar birbirinden çok ayrık olmuş.
Dur, dur, araba alayım ben.
Ama araba var orada daha, onlar bitmedi ki.
Sen Kutay.
Hadi bir, iki, üç.
Aa,
Aa, Kutay da denk getirdi.
sayılmaz.
Niye sayılmasın?
Çıkmamış. Çıktı.
Aa, araba geri çıkmış. Bir, iki. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Edis bir daha koydu. Olmadı Kutay ya. Sayayım mı? Hadi arabalar bitiyor, az kaldı. Oo, olmadı. Yine olmadı. Kaç tane araba kaldı?
İki, üç.
Edis bir daha koydu. Bitti mi arabalar?
Hayır.
Hadi bakalım. Aa, ama bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Berabere kaldınız.
Evet.
Yani üç bölüm yaptık. Birini Kutay, birini Edis kazandı.
Hadi bir daha, bir daha.
Birini de berabere. Tamam, bir daha oynayalım. Hadi bu videoyu kapatalım. Başka videoda tekrar çekeriz. Biz oynayalım ama.
Hayır.
Salıyoruz.
Edis'le bir dakika bekleyin, sayacağım. Edis'le Kutay bu oyunu çok sevdi. Tekrar başa alıyoruz. Şimdi ben bir, iki, üç deyince Kutay o zaman karışıyor. Arabalar e, şey gidiyor. Orantısız gidiyor. Kim attı kim atamadı göremiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz Kutay. Beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
bir, iki, üç. Aa! Aa, Edis denk getirdi kaba. Sayıyorum. Bir. Kutay. Kutay bekle bekle bekle. Ama karıştı. Karıştı, şu an haksızlık olacak. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Gönder gelsin.
Şimdi ben gönderiyorum. Tüh.
Tüh. <laughs> Olmadı ya.
Tüh.
Arabalar hep dışarıda kaldı.
Ben ters atacağım. Ben de ters atacağım. Değiştirelim arabaları. Hadi.
Hadi bu sefer abin itfaiye atsın. Bir, iki, üç. Olmadı ya. Ay! <laughs> Oldu ama kova. Kap yeri değişti. Şekli şemali değişti. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aa, kovaya girdi çıktı değil mi Edis?
Hayır. Şuraya çarptı.
Ha, içine değil. Anladım. Bir, iki, üç. Kut Evet. Hadi altta kepçe görüyorum. İki tane de araba görüyorum. Ne onlar? Bir, iki, üç. Yolla gelsin. Edis gene denk getirdi. At bakalım da. Aa, olmadı ya.
Ama tattı.
Evet. Bu sefer bu bölümün kazananı Edis oldu.
Yes!
Şampiyon Edis.
Yeah!
Hadi Kutay, arabaları topla sen de kar abinle.
Sen sen sırayla.
Hadi bütün arabaları topla, yukarı koy doğru sırayla.
Ben başlatalım.
Dördüncü bölüm başlıyor. Bir, iki, üç.
Hadi buraya çocuk sen.
<laughs> Yine kova ters döndü.
Ama, ama kova, kova ters döndüğü için sayılmaz bu.
Evet, bu da saymayalım o zaman. Tekrar alın.
Altı aynı arabayla.
Ba- evet, aynı boyutta araba alırsanız daha kolay olur.
Hayır öyle yapmıyor.
Öyle yapmıyor musunuz peki? Hadi başlayın. üç, iki, bir.
Peki. Ha?
üç, iki, bir. Başla. Oo. Edis, şu kaplar ayrık olmuş. Bu aradan da e, düşebilir.
Ama öyle de haksızlık olur.
Evet, düzelttik.
O da araba.
Hadi bakalım. <laughs>
Sayılır.
Sayılmaz. Şans girmedi içine. Girdi çıktı. Şans kaçtı.
Oo, Edis iyice öğrendi tiyosunu. Gönder. Ah, ay olmadı ya, çıktı.
Oho!
Edis öğrendin.
Ben de öğrendim.
Evet, Kutay da öğrendi. Ha, aa.
Bak dedi araba dedi.
<laughs> Hadi bir daha yap.
Bak.
Çok güzel kedi araba.
Sen bunları değiştirdin mi? Hı?
Hadi bakalım. Ya olmadı ya.
Dedi ambulans.
Ambulans mı o, itfaiye?
Bak da afale.
Tamam, sen de itfaiye yap. Aa, Kutay süpersin. Oo. Bir tane mi araba kaldı? O da olmadı zaten.
Ben kazandım ama.
Evet, yine şampiyon bu bölüm Edis oldu.
Ben kazandım ben de.
Evet, hadi bakalım. Hoşça kalın.